Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün yine havayı güzel bulduk. Çıktık, geziyoruz birlikte. Bakalım bugün önümüze neler çıkacak, neler göreceğiz. Şöyle bir ortamı görün dostlar. Yemyeşil her taraf. Dağlar, taşlar. Mükemmel gözüküyor dostlar. Bakalım bugün bu küçük vadide neler göreceğiz. Eski izler var mı? Eski işaretler var mı? Varsa birlikte inceleyip yolumuza devam etmek arkadaşlar. Hemen ilk dikkatimi çeken yeri göstereyim size dostlar. Şurası arkadaşlar. O kadar net işaretler var ki üstüne. Tabi bilen arkadaşlar bilir. Çok net işaretler var burada. Uzaktan bir görün istiyorum önce. Bakın. Hemen şurada bir çarpı işareti var. Şöyle aşağı doğru bir kolu inmiş ama hemen bu kayanın üstünde de şöyle bir çıkıntı var. Burası sonradan monte edilmiş gibi dostlar, bakın. Çok değişik. Eski insanlar tabi bunları küçük kasa olarak kullanıyorlardı. Eşyalarını saklıyorlardı. Bakalım bunun altında değişik başka neler var. Çok acayip bir yer. Hemen şurada bir yer daha var. O da bu kayanın altında saklı bir giriş gibi gözüküyor. Çok değişik. Etrafını şöyle çalılarla kapatmışlar mı veyahut da zamanla kapalı mı kalmış artık. Buralarda unutulmuş kalmış bir yer. Hemen zaten üst tarafında da şöyle bir işaret var.
Ve hemen şurada da bir giriş var ama buradan gözükmüyor. Üst tarafa çıkarsak kayanın altında da bir yer var gibi gözüküyor. Orayı nasıl gösterebilirim diye uğraşıyorum dostlar. Şuradan girebilirsek bakın. Altı boş. Değişik bir giriş. Gerçekten mükemmel bir yer. Nasıl gösterebilirim buranın altını diye düşünüyorum ama şuradan bir ineyim bakalım. Şuradan yılanlarla, çiyenlerle karşılaşmadan şöyle bir altını göstermeye çalışayım. Çok zor girilen bir yer. Şöyle bir görün dostlar. Burası da bu kayanın alt tarafı. Burası önceden kapalıymış. Açılmış bir yere benziyor dostlar. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla bir görün. Çok değişik, acayip bir yer. Şöyle yeşilimsi bir renk var kayalar üstünde. Çok değişik arkadaşlar. Evet. Buradan da şöyle bir çıkalım. Evet. Şu yan taraftan mı gidelim, üst taraftan mı bakalım? Genelde bunların işaretleri bildiğiniz gibi dostlar, en çok üst taraflarında olur. Şöyle bir üst tarafına geçelim. Bakalım. Şurası da üst tarafı dostlar. Hemen şöyle bir üstünü görün. Şurada da çok değişik bir kapak var gibi gözüküyor.
Çok değişik bir yer arkadaşlar. Bakın hemen şurada da bir kare şeklinde bir giriş var. Bakın. Tabii bu dostlar, bunlar zamanla silinebiliyor. Artık bunlar kaç bin yıllık tarihini bilen yok. Bakın hemen şöyle bir kare şeklinde üstünde bir çarpı işareti var. Çok net gözüken bir çarpı işareti ve kare şeklinde bir yer. İki tanesi aynı kayada yan yana dostlar. Hemen arka tarafında da daha değişik bir kaya türü var dostlar. Buralarda kırmaya çalışmışlar. Bakın şöyle göstereyim. Şurada hemen çok değişik bir yer var. Orayı da bir görün. Bakın şöyle dostlar. Tabi dostlar, çoğu arkadaşlar bunlar doğaldır da diyebilir. Doğal olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Doğal da olabilir. Eski insanların bıraktığı kalıntılar da olabilir. Diyecek bir şey yok ama birlikte bakıyoruz, inceliyoruz. Elimizde geldiği kadar, anlayabildiğimiz kadar anlatmaya çalışıyorum dostlar. Artık ne kadarı doğru, ne kadar yanlış birlikte bakıyoruz dostlar. Amacımız gezmek, böyle yerleri göstermek, böyle yerlere zarar vermemek dostlar. Çünkü her gittiğim yeri pek söylemem. Böyle yerlere zarar gelmesin diye arkadaşlar. Amacımız birlikte dolaşmak, böyle yerlere zarar vermek değil dostlar. Hemen şu ileride de çok değişik bir kaya gördüm. Ona bir gidip bakmak istiyorum. Şu şöyle bir desenli bir kaya dostlar. Çok değişik.
Ve hemen yanı başımızda bir taş daha var. O da ortasında değişik bir göz var dostlar. Şöyle bir görün bakalım. Çok dikkatli bakmadığın zaman normal bir taş gibi gözüküyor ama şöyle dikkatli baktığın zaman da bir şeyler piyasaya çıkıyor dostlar. Evet dostlar, hemen bakalım. Şu güzelim çiçeğimizi de bir görelim. Evet dostlar. Bugünkü videomuzu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.